Hayat bazen hiç beklemediğiniz bir anda öyle bir kapı çalar ki. O kapıdan giren kişi sadece misafir değildir, kaderinizdir. Ve o gün, bütün hayatım altüst oldu. Benim adım Elif. otuz bir yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Herkesin dışarıdan gördüğü şey düzenli bir evlilik, sakin bir hayat. Ama içimde yıllardır susturduğum bir boşluk vardı. Kocam Cem iyi bir insandı ama uzaklardaydı. İş için aylarca yurt dışında kalıyordu. Eve geldiğinde bile ruhu başka yerdeydi. Dokunuşları azalmış, göz göze gelişlerimiz neredeyse unutulmuştu. İşte o günlerde hayatımın en beklenmedik misafiri kapımı çaldı, Cem'in üvey kardeşi Kerem. yirmi altı yaşındaydı, şehirde yeni bir işe başlamıştı. Kalacak yer bulamadığı için bir süre bizde kalması gerekiyordu. Başta hiç tereddüt etmedim. Sonuçta aileden sayılırdı. Ama bilmiyordum, onun gelişi, içimde yıllardır uyuyan bir fırtınayı uyandıracaktı. İlk günler sıradan geçti. Yemekler, kısa sohbetler, ayrı odalarda sessizlik. Ama zamanla aramızda görünmez bir bağ oluşmaya başladı. Kerem'in bakışları uzun kalıyor, ben gözlerimi kaçırıyordum. Mutfakta bulaşık yıkarken elim eline değdiğinde geri çekilmedi. Sanki bilerek o dokunuşu uzattı. İçimde bir sıcaklık yayıldı. Bir gece elektrikler kesildi. Ev loş bir karanlığa gömüldü. Kerem salona mum koydu, eski bir müzik açtı. Ben kanepeye oturmuştum, o pencere kenarında duruyordu. Göz göze geldiğimizde kalbim deli gibi çarptı. Yavaş adımlarla yanıma geldi. Sessizlik ağırdı, nefeslerimiz birbirine karışıyordu. Dudaklarım titredi ama konuşmadım. O anda sadece kalbimin sesi vardı. O an başladığında her şey bir anda hızlandı. Kerem'in bana yaklaşması yavaş değildi, aksine her hareketi Yoshila Aurtes T E A. Sanki yıllardır beklediği bir şeyin önünde artık duramıyordu. Elleri belime sarıldığında bütün vücudum titredi. Onun nefes alışındaki hız benim içimdeki boşluğu dolduruyordu. Bazen insan en yanlış zamanda en doğru hissi yaşar, dedi fısıldayarak. Cümlesi kulaklarımda yankılandı. Ben cevap vermedim, sadece kendimi o anın hızına bıraktım. Onun her dokunuşu hızlı, ritmik, derin ve sarsıcıydı. Öyle bir hızla bana sarılıyordu ki, her defasında nefesim kesiliyor, yeniden can buluyordum. Her defa biraz daha ileri gidiyor, her hareketinde beni daha da içine çekiyordu.
Sanki içimde yıllardır kapalı duran bütün kapılar tek tek açılıyordu. O gece durmak yoktu. Kerem'in Beast Mode tarzındaki hızlı ve kesintisiz yakınlığı bana öyle bir huzur verdi ki, kendimi kaybettim. Her tekrarında daha da derine indi, daha da hızlandı. Ve ben, her defasında daha çok bağlandım. Günler böyle geçti. Gündüz sıradan sohbetler, ama gece olunca fırtına kopuyordu. Evdeki her köşe, her oda, onun hızının ve benim teslimiyetimin şahidi oldu. Mutfakta, salonda, hatta koridorda bile. Her yerde aynı hız, aynı yoğunluk. O bana sadece yakınlık vermedi, beni baştan yarattı. Ama bir gün kapı ansızın çaldı. Cem erkenden dönmüştü. Elinde valizi, yüzünde şaşkınlık. Salona girdiğinde Kerem'le göz göze geldi. Ben sessizdim. Cem'in gözlerindeki hayal kırıklığı, Kerem'in suçluluk dolu bakışları. Ve ben hiçbir şey söyleyemedim. Cem birkaç gün sonra boşanma kağıtlarını bıraktı. Beni terk etti. Ama garip bir şekilde içimde bir pişmanlık yoktu. Çünkü Kerem bana hayatımda hissetmediğim bir hız, bir tutku, bir canlılık vermişti. Onun Beast Mode tarzı, benim yıllardır kuruyan ruhumu yeniden diriltmişti. Sonraki günlerde Kerem de evden ayrıldı. Gidiyordu. Suçlulukla, utançla. Ama benim içimde sadece onun dokunuşlarının yankısı vardı. Hala her nefeste o hız, o yoş, o derinlik vardı. Bugün size bunu anlatıyorum çünkü bazen hayat insana öyle bir an yaşatır ki, bütün doğrularınızı, bütün sınırlarınızı silip süpürür. Ve o an, sizin kaderiniz olur.